Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda uzun zamandan beri makinemize yükleme yapıyoruz da videosunu çekmiyorduk. Bugün size özel makineye yükleme videosu çekeceğiz. Bu arada arkadaşlar bu yumurtalar çekilişe özel yumurtalar olabilir. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ziprit, çikolata Silver Brakel, bir de Black Motlet Ligorin yumurtası yükleme yapacağız arkadaşlar. İleriki tarihlerde çekilişe eklenebilir bunlar. Haberiniz olsun. Bunun civcivleri kaçırılmayacak bir cinste arkadaşlar. Bu çekilişi kaçıranlar pişman olur. Anaçlarımın hepsi birinci sınıf kalitedir. Zaten altın zipritlerimizi biliyorsunuz. 30-37 tane altın ziprit yumurtası yükleme yapıyoruz arkadaşlar. Makineye yüklerken arkadaşlar bu sivri tarafı aşağıda olması lazım bu şekilde. Yani bu sivri tarafı bu şekilde aşağı koymamız lazım. İki tane porselen barbu yumurtamız var arkadaşlar. 2, 4, 6, 3, 6 tane de kar yağdı fizanımız var. Bir de arkadaşlar bu yükleme yaparken yani yumurtaları bu şekilde sıkıştırırsak yani oynama şey olmaz. Daha sağlıklı olur yani. Ya bu şekilde de olur da yani o şekilde biraz daha güzel olur yani. Yumurtalar birbirine temas etmediği sürece yani vurmaz yani çevirdiği için. Fizanlarımızı da şöyle koyalım. Bunlar da çikolata yumurtalar arkadaşlar.
2, 4, 5, 10, 12 tane çikolatalı yumurtası arkadaşlar. Bunlar da Black Motlet Ligor'un yumurtası. Bu şekilde. Beyaz olur yumurtası arkadaşlar. Yani fazla çikolatalılar gibi ebatı var. Yani fazla büyük de olmaz yani. Ama her zaman dediğim gibi Ligor'un yumurta verimi diğer ırklara göre bence yüksektir yani. Benim görüş açım bu şekilde. Bunlar da Silver Brakel yumurtalarımız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu sıcak havalarda makine çalıştırması biraz sıkıntı oluyor ama yani bizim makineyi çalıştırdığımız yer serin olduğu için makinemiz etkilenmiyor. Başka yumurtamız yok galiba. Şu an makinemizin yanına gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makinemizin yanına geldik. Şu an çevirme sistemini çevirelim arkadaşlar. Orta seviyeye getirelim. Ya Allah, Bismillah diyoruz. Bu üsttekiler de hindi yumurtası arkadaşlar. Makinemize yüklememizi yaptık. İnşallah güzel bir çıkım olur.
Evet arkadaşlar, diğer makinelerimiz şu an dinlenmede. Bunları çalıştırmıyoruz. 350'lik makinemiz şu an çalışıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çekiliş videolarını kaçırmamak için bildirimlerinizi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an yüklememizi yaptık. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşçakalın.